Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Artık tribünlerin uğultusu eşliğinde sözü yavaş yavaş yıldızlara bırakacağız.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. Savunmanın arkasını düşündü. Orta açabilir. Bu kafa vuruşunda top direğin yanından dışarı çıktı. Şansını denemek istedi ama kaleyi tutturamadı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Etkili bir pas olabilir. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Topu saklamak için mücadele veriyor. Havadan iyi düşündü. Şimdi beraberliği bozabilir. Kaleci bu topu engellemeyi başardı. Ceza sahasına doğru gönderdi. Abdülkerim Bardakçı. Santimlerle kaçtı. Top yandan dışarı gitti. Biraz içe doğru gitse top direkt ağlarla buluşabilirdi. Top karşı takıma geçti. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Ve bu top kalecide kalıyor. Kesiyor. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Osimhen ve top ağlarda.
Takım arkadaşının yetişebileceği bir top. Karşısındaki rakibini geçti. Bu fırsatı kullanabilecek mi? Ve top ağlarda! Yarım voleyle nefis bir gol atıyor. Çok teknik bir vuruş. Rakip oyuncular bile şaşkın.
Lütfen görevliler için ayrılan alanlara girmeyiniz. Teşekkürler.
Normal sürenin bitmesine son 20 dakika. Gabriel Sara kaleye vurdu. Leroy Sané yakın direğe kesiyor. Kaleciden harika kurtarış. Yakın mesafeden müthiş bir kafa. Ve hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çalıyor. Galatasaray bugün sahadan beraberlikle ayrılıyor.
Açıkçası bugün birçok kişi onlardan daha iyi bir performans bekliyordu. Bu nedenle berabere kalmaları sürpriz oldu.
Osimhen bugün beklendiği gibi iyi bir performans sergiledi. Takımının ne kadar önemli bir parçası olduğunu bir kez daha gördük.
Bu maçta güzel oynadı ve bir gol attı. Ne yazık ki attığı bu gol takımının galibiyeti için yeterli olmadı. Ama yine de taraftarı memnun etti.